Bana sürekli ne zaman buradan geçsem bana piç diyordu. Piç, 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 piç falan yapıyordu böyle. Ya ben de çocuğum yani hani algılayamıyorum. Hatta bir gün eve gittiğim zaman dedemler vardı, böyle biraz moralim bozuk eve girdim. Dede dedim bana piç diyorlar karşıdan. Dedem dedi ki sen de ona de ki dedi benim anam babam belli falan. O zamanlar işte o yaş grubundaki insanlara <laughs> laf sokma öğütleri veriliyor. Bir gün geldim benim anam babam belli dedim, piç dedi. Siktirdim gittim. Bir bok değişmedi yani. Yıllarca bana piç dedi ama bir şey yaptığım için değil. Sonra büyüdükçe bir noktadan sonra şey oldum böyle. Bir savaş açmalıyım. O çocukluğumun intikamını almalıyım diye. Tabii bunlar saf düşünceler. İlk boncuklu tabanca serüvenim işte bu mahallede anlatacağım şimdi. 10 vs 10'lar, 20 vs 20'ler, Airsoft gibi düşünün. Biz o zamanlar çık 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 kurumalıyla yapıyorduk, pazar silahlarıyla. Kartondan, mukavvadan gözlerimizi koruyacak gözlükler yapıyorduk. Babamın sattığı maske bereleri takıyorduk. Diğer mahalleyle kapışıyorduk mesela. Bir gün böyle aklıma geldi. Ulan dedim bir tane sıkayım şuraya. Şu bak benim camdan panjuru şu kadar aralıyordum ben. Namluyu sokuyordum oradan. Buradan çat diyordum, o camdan böyle çıt diye bir ses geliyor, tamam mı? Çıt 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 oradan bir kafa çıkıyordu. Ama nasıl küfrediyor ablam. Sürekli küfrediyor. Ama hiç asla kadına da ya. Böyle besle atıyorum. Şu demire vurmaya çalışıyordum. Ding diye ses geliyordu. Piç. Çocuğu. <laughs> Oğlum, ben hayatımda yemediğim küfürü bu ablamdan yedim. Sonra onunla bir gün barıştık. Nasıl barıştık biliyor musunuz? Canını yediğim ya. Alper abi almış uzaktan kumandalı araba, burada oynuyoruz. Benim yaşım 15, 16 hatırlamıyorum şimdi ne kadar. Buradan kafası çıktı ablamın. Dedi ki o oyuncak kırmızı arabadan bende de var dedi. Ben de biraz daha büyümüşüm. O abla sende de mi var? Evet benim de var dedi. Tamam dedim. Ondan sonra beni yanına çağırdı. Ne dedi biliyor musun? Bana bir tane Ülker çikolatalı gofret alır mısın dedi. Çikolatalı gofret, çikolata çekmiş canı. Ben de alırım tabii abla dedim. Gittim İsmail abiden, göstereceğim şimdi. İsmail abiden çikolatayı aldım. Çikolatayı verdim. Piç dedi. <laughs> Hayır şaka şaka. Öyle bir şey demedim. Çok teşekkür ederim dedi. Ondan sonra gitti. Biz o gün barıştık ablamla. Her geçtiğimde selam veriyorum bilmem. Böyle başta bir beni tanımıyordu. Sonra yüzü gülüyordu. Öyle bir anı. Sonra Alper abi gitti buraya, terzi açıldı. O gitti işte panjurcu açıldı. Panjurcu gitti terzi. Sürekli buralar. Şu niyeyse 4 tane dükkan açılıp kapanıyordu amına koyayım. İş yapamıyorlardı. Evet bizim ev burası. Benim o düşüp dizimi yamulttuğum yer burası. Burası bizim Efendim.
Bir şey sorabilir miyim? Sol üstten tarihi geriye alabiliyor muyuz?
Ay bak tarih zaten 2014'te.
Ha 2014'te geç tamam.
En eskiye bakıyorum. Şimdi 2020 yapsak.
Bakayım.
Hala panjurcu duruyormuş değil mi?
Bu ne lan?
Ne olmuş lan oraya?
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne?
Aa, çiçekçi açılmış. Bak sürekli dedim ya. Bak buraya bayan terzi açılmış. Burası Lostra olmuş. Bak şimdi. Emlakçı hala duruyor. <laughs> Nasıl gidiyorduk lan? Heh. Eylül. Bak asil bayan terzi şimdi burası. Burası da buraya da bir rakip gelmiş, iki terzi. Bunları hatırlıyorum bu arada. Sürekli değişiyordu burası. Her neyse 2014'ten devam ediyorum en eski. Ben de çünkü özlüyorum şu an. Bu apartmanda belalı bir abimiz vardı. Çok çektirdi mahalleye. Neyse oraları geç. Şimdi gelelim bu tarafa. Arkadaşlar benim Amerika'da aradığım İsmail abim. Aha da burası. Yayla Market. Benim çocukluğum burada geçti. Ben evden çıkardım. Akşam yemeğinden önce veya sonra gelirdim içeri otururdum. İsmail abimle saatlerce muhabbet geyik. Harbiden ama bak yani bütün çocukluğum orada geçmiştir. Ondan sonra burada bize yine bak hep şu an beynime anılar yağıyor amına koyayım. Burada dayak yedim. Şeyden çocuğun adı neydi ya? Benden 6-7 yaş büyük mutant gibiydi amına koyayım. Hayatımda yaptığım ilk atardı. Bir şey oldu, bisikletin üstündeydi o. Tipiyle dalga geçtim. Beni yerden yere vurdu amına koyayım şuradan. Böyle öyle yaptı böyle, ben 60 EP kaybedip eve doğru gittim amına koyayım. Çok enteresandı ama kaşınmıştım yani hani orada bir dayağımız oldu. Gülistan Emlak yıllardır burada olan Gülistan Emlak zaten ben bildim bileli var. Şimdi bir anım da anlatacağım çok hızlı. Yine ailem tarafından bana verilen ilk büyük görev. Bir poşet bozuk para ve babamla annem bana demiş ki oğlum git şunları bir tamla. Küçücüğüm daha lan, çok küçüğüm yani 8-9 yaşındayım belki. Bu kadarım. Bana verdiler onu, bir de dediler ki tamlarken içinden de süt al. Eskiden de sütlerin çoğu böyle cam şişeydi yani günlük sütler falan. Koştum böyle İsmail abi. Tamlamadı hepsini zaten, bir miktarını tamladı sadece. Saydı orada 15 dakika. Ondan sonra bana kağıt para verdi. Sütü düştü. Poşete koydu. Annemlerden bak. Şuradaki camdan, mutfak camı burası, bana bakıyorlar hani oğlumuz gidecek gelecek. Onu bunun içinde fareler bulmuştum çocukken. Yavru fareler 8 tane yan yana yatıyordu. Neyse. Buradan koşmaya başladım. Kaldırıma takıldım. Yere düştüm. Ağzımın üstüne düştüm bak. Şuraya falan düştüm burada bir yere. Bütün bozuk paralar saçıldı etrafa.
Süt şişesi de dizime girdi. Hatta dizimde hala duruyor yani.
Ay.
Süt şişesi yerde kırıldı. Ben de üstüne düştüm. Ama şeyliyim, sağlamım yani. Canım çok yandı ama böyle et kalkmış bu kadar. Düştüm. <laughs> Falan böyle ilk bir gülersin, bir saçmalarsın. Hani bir şey yok dersin falan ama götünden atıyordur o acı. Evin şu kapısına kadar dayandım. Safe zone'a girmeye yakın başladım ağlamaya. <laughs> Koyayım. Aa diye ağladı da annem babam koştu falan bilmem ne. Paraları topladım o acı içerisinde biraz. Babam bağırdı toplama toplama uğraşma dizine bakalım. Sonundan baktım babam yok amına paraları topluyor. <laughs> Neyse. Bunu götümden atmış olabilirim yani yapmamıştır yüksek ihtimalle.